Şimdi sevgili Ayşegül bu hafta yine İstanbul sokaklarındaydı. Peygamber Efendimizin mucizelerini sordu. Bakalım nasıl cevaplar almış, merak ediyoruz.
Bu hafta Cuma sohbetlerinde Peygamberimizin mucizelerini sorduk. Bakalım nasıl cevaplar aldık. Peygamberimizin mucizelerini biliyor musunuz?
Hayır.
Peygamberimizin 3 mucizesini söyler misiniz?
Ben onları bilmiyorum onları.
3 mucizesi aklıma gelmedi ya.
Aklına geleni söyle.
Hiç gelmedi.
3 mucizesi. Vallahi bilmiyorum.
Doğduğunda 4000 yıllık yanan bir ateş mi sönmüştü? Doğru mu? Cık, aklıma gelmedi.
Peygamberimizin 3 mucizesini sayar mısınız?
3 mucizesini. Bir Kur'an-ı Kerim, Hendek Savaşları var. Bir tane daha var, o da şimdi aklımda da Hira Mağarası.
Tonlarca müzeleri var. Hangisini sayayım ki ben?
Aklınıza gelen bir tanesi.
O kadar karıştırma, geri sokma beni.
Peygamber Efendimizin 3 mucizesini sayar mısınız?
Bilmiyorum.
Peygamberimizin 3 mucizesini sayar mısınız?
<laughs> Mucize
Parmağından su çıkarmasıdır. Ayı ikiye bölmesi var. Var da oğlu var da aklıma gelmiyor. <laughs> Öyle şey olabilir mi?
İlk mucizesi Ehl-i Beyt, Kur'an-ı Kerim ve namaz.
Peygamber Efendimiz'in Müslümanın başına gelmesi bizim tabii bir mucizedir.
Peygamberimizin 3 mucizesini sayar mısın?
Üç mucize, sana bir tanesini söyleyeyim. Taşı hani dört kişi kaldırabilir, dört kişi bir sahiplerinde bir kişi dördüne birden kaldırtıyor.
Sakin olun.
Ya ben sakin olacağım da ben hep en iyi bildiğim yerlerden gelip cevabını veremiyorum. Ben ona yanıyorum.
Peygamberimizin 3 mucizesini sayar mısınız?
Miraca çıkması birincisi. Namazı bize vermesi ikincisi. Cenneti müjdelemesi insanlar üçüncüsü.
Peygamberimizin 3 mucizesini sayar mısınız?
Aa, ay bölünmesi, Miraç, ay nasıl aklıma gel, miraca çıkması, taşla konuşabilmesi.
Peygamberimizin 3 mucizesini sayar mısınız?
<laughs> Şimdi onu heyecandan da söylemiyorum. <laughs>
Peygamberimizin 3 mucizesini sayar mısınız?
Dur heyecanlandım, hemen sorma. Dur kız dur, stop de. <laughs> Yok, çok kalbim küt küt atıyor. Küt küt atıyor kalbim. Yok, herkes bakıyor, dur şey yapma. <laughs> Dur.
Peygamber Efendimizin 3 mucizesi. Şimdi evde seyrediyorum, heyecanlandım, unuttum diyorlar. Gerçekten doğruymuş, heyecanlandım ve unuttum.
Peygamberimizin 3 mucizesi. Vallahi bilemeyeceğim. Başka bir şey sorun.
Çok var, çok var da şimdi aklımda yok. Şimdi hepsini sayarım size de.
Tutulduk evet yani.
Evet. Tutuluyor insan böyle.
Bilim akılla birleşecek. Bak geriye dönüş şey söyleme bana.
Peygamberimizin 3 mucizesini sayar mısınız?
Miraca çıkışı, ayın mübarek Allahümme sallallahu aleyhi ve sellem ikiye bölmüşü, ondan sonra Kur'an-ı Kerim'in Hak kitap olduğunu, Müslümanlara tebliğ ettiği, kurban olayım ben ona, başka ne diyeyim? Allah onun başını eylesin.
Aman ne güzel, ne güzel.
Onun şefaatinden bizi mahrum eylemez.
Aferin. Son bir.
Evet. Buyurun hocam, yorum yapıyordunuz son
Efendim, yani bakın sevgili peygamberimizi tam tanıyabilmek, sevebilmek için mucizelerini de bilmemiz gerekiyor. Yani bir son kardeşimiz üç mucize rahatlıkla söyleyebildi. Bir peygamberin peygamberliğinin o devredeki insanlara kabul ettirebilmesi için göstermeye muvaffak olduğu fevkalade olaya mucize diyoruz. Normalin üstünde, fizik olaylarının üstünde fevkalade Allah'ın izniyle göstermeye muvaffak olduğu olaylara mucize diyoruz. İşte Kur'an-ı Kerim mesela devam eden bir mucize. Bakın diğer peygamberlerin mucizeleri geçici zaman için olmuş ama Kur'an hala elimizde. Yani düşünün ki bu kadar yüz yıl geçmiş, kimse çıkıp da Kur'an şöyle söylüyordu ama ilmin aydınlığında o demode oldu, o değişti diyemiyor.
diyemez.
Dün ay anlaşılamayan bazı meseleler Kur'an'ın aydınlığında daha iyi anlaşılabiliyor. Peygamberimizin ahlakı mucize, o yetiştirdiği insanlar dünyanın en cahil yerinde meydana geliyor ama her biri bir kıymet olacak insanlar yetiştiriyor. Zuhurun, biasetin, halin yeterken sıdkına bürhan, seni inkar eden mecnundur elbet ya Resulallah. Yani Peygamberimizin zuhur ettiği yer, hali, ahlakı, elindeki kitabı, dilindeki hitabı, dostunun şahitliği, düşmanının şahitliği, bütün bunlar birer mucizedir.
Geçtiğimiz günlerde de hocam sıralamıştı. Ekranda hocam şu anda zaten siz anlattığınız, daha önceki programlarda anlattığınız mucizeleri Efendimizin ekrana geldi. Ayın ikiye bölünmesi, nübüvvet mührü de bir mucize değil mi hocam?
Tabii tabii.
Nübüvvet mührü, peygamberlik işareti.
Tabii. Tabii.
Hocam tam olarak nübüvvet mührü Efendimizin neresinde? Sırtında mı tam?
Efendim, iki kürek kemiği arasında güvercin yumurtası büyüklüğünde bir mühür, peygamberlik mührü Evet efendim. Yani çünkü sevgili peygamberimizle peygamberlik sona erdi.
Evet.
Yeni bir peygamber gelmeyecek.
Gelmeyecek. Son peygamber.
Evet.
Evet, nübüvvet mührü, ayın ikiye bölünmesi mucizesi var. Parmaklarının arasından, Efendimizin parmaklarının arasından suyun akması, çıkması yine mucize.
Suların akması, evet.
Bir ziyafet esnasında zehirlenmek istiyor Efendimiz ama et dile geliyor.
Zehirli koyunun haber vermesi, evet.
Haberdar oluyor. Haber vermesi,
Az yemeğin çoğalması,
çoğalması, bir hurma kütüğünün teessürle ağlaması.
ağlaması.
Hocam bunları geçtiğimiz programlarda zaten anlatmıştı. Hatırlamış olduk. Sevgili Ayşegül'e ve kameraman arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.